Evet, yeni bir nöbet vlog videosuna hoş geldiniz. Nöbet öncesi şöyle güzel bir spora gittim, ağırlık çalıştım. Sonrasında duşumu alıp hazırlanıp nöbete geçiyorum. Bu seferki nöbeti akşam geçiyoruz. Akşam saat 5'te başlıyor nöbetim. Sabah 8'e kadar sürecek. Sebebini şu an hatırlamıyorum ama buralarda canım çok sıkkındı. O yüzden böyle asık suratlı bir şekilde <laughs> yürüyorum.
Görüşürüz. Selam.
Selam.
Ne haber?
Merhaba. İyi, senden ne haber?
<laughs> Benden de iyi. Bir bakalım bugün ne yapıyoruz?
Nöbet vlog. Nöbet vlog.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sürpriz.
Çok çok sürpriz oldu.
Değil mi? Evet, şu an intern odasından sesleniyorum. <laughs> Dahiliye nöbetine geldik. İnanılmaz yorgunum. İnanılmaz keyfim yok. Hava çok sıcak. Pek iyi hissetmiyorum bu konuyla ilgili. <laughs> Havanın sıcaklığı daha çok. Kürşat, sana söylemedim. Ben bugün vlog çekiyorum.
Allah Allah.
Ne habersin?
Bugün hastane vlogu günü.
Dışarı kaçtık işimiz olmadığı için.
Evet, iş bitti.
Böyle nöbetler güzel geçiyor.
Bence de böyle nöbetler güzel geçiyor.
Evet, ilk nöbet gibi olmasın da.
<laughs> İlk nöbeti ben tutmamıştım değil mi?
<laughs> Hayır, sen off'tun.
İlk off'u ben yapmıştım.
O gün sen off yapman o kadar şey yapmıştık ki neden off?
Gıcık mı olmuştu? <laughs>
Hayır, keşke off verdirmeseydik dedik.
Ya.
Çünkü o kadar yorulduk.
Şehir dışında olmasaydım gelirdim bu arada kanka yardıma.
O kadar şey, serviste arrest çıkınca iki kişi oraya verince elimiz ayağımız kilitlendi.
Ya.
Sen nereye gitmiştin o nöbette?
Serviste mi arası çıktı?
Servisçiydim.
Ben nereye gitmiştim?
Yo yo başka.
Güzel soru.
İstanbul'a gitmiştim.
Vloglara dönüş hikayesi nasıl oldu?
Şöyle baktım artık verimli videolar üretemiyorum.
Ben de garip şey.
Üçümüz birlikte çok komik
Ben
<laughs> Sen evet kamera karşısında şey oluyor.
çıkıyoruz. Bir de benim vloglarımda hep şey oluyor.
o yokmuş gibi konuşmak istiyorum.
Ne onun adı? İki tane erkek. <laughs> Şey oldu. Verimli videolar üretemediğimi fark ettim artık. Sonra dedim ki çok aksiyonlu bir hayatım var. Çok hareketli bir hayatım var. Bari bunları göstereyim. Hani eğlenceli olur, eğleniriz, dizi gibi izleriz diye düşündüm. Şimdi ben bu vlogu şey şeklinde yapmayacağım. İşte nöbet tuttuk böyle olmayacak. Yarın ben şimdi İstanbul'a gideceğim ya kursa. İşte kursu da paylaşacağım.
Ben video çeken bir insanım. Şu anda kamera karşısında olmak beni bile geriyor yani. Öyle
<laughs> Şey var, eski videolarımı açıp baktım. İlk videolarımda o kadar gergin konuşuyorum ki, o kadar itici görünüyorum ki. Hani insanlar da yazmışlar çok itici konuşuyorsun <laughs> falan.
İtici değil de şey hani ne diyorlar ona? Kasıntı mı diyorlar?
Evet, çok kasıntı oluyor.
Yani ama insan kasıyor, normal bir şey.
Evet.
Kamera karşısında olmak gibi beceri aslında.
Merhaba. Merhaba.
Kürşat bizim ortopedistimiz.
Evet.
Evet.
Mert bizim uzman pratisyenimiz.
Uzman pratisyenimiz. <laughs>
Evet, ben de öyle olacağım muhtemelen. <laughs> Uzman pratisyen. İkisi bir aya okulu terk etmiş olacaklar.
Evet, çok şükür ya Rabbim.
Ben hala okulda kalacağım çünkü staj tekrarı.
Okulu özleyecek misin?
Sizi özleyecek misiniz?
Ben büyük ihtimalle özlemeyeceğim.
Ben 2 haftadır hastaneye gelmiyorum. O kadar mutluyum ki.
Ya okulun güzel yanı ne diye soracağım. Bence tek güzel yanı şu ama bu okula spesifik bir şey değil işte. Hani güzel sosyalleşebiliyorsun, insan görüyorsun falan.
Evet.
Bence bunun haricinde güzel bir yanı yok yani. Ben zaten eğitim sistemine karşıyım yani.
Bazı
Ki ellerden mezun olduktan sonra ne yapacağız?
güzel görünüyor orada.
Kaçırırlar da ne yapacaksın orada? Kapı kaçırırlar.
O da var ya sivrisinek dolu. Geçen bir dekort kullandım. 3 gün durmadan hıçkırdım. Gece uyuyamadım. Mide kapakçığım bozuldu resmen. Yani özefagus alttan falan.
Allah Allah.
O yüzden yani bir kere daha hatırladım. Sistemik ilaç kullanmak istemiyorum mümkün olduğunca.
Yani şey şuradan yapılıyor, anafilaksi geçirmiş.
Yanlış enjekte etmişler. Badem? Dahiliye nöbetlerinde ne yapıyoruz diye soracak olursanız pek bir şey yapmıyoruz. Değil mi?
Evet.
<laughs> Kan alıyoruz.
Müzik dinliyoruz falan.
Ben bir sonda irigasyonu yaptım. Kürşat'la Mert benim başımda beklediler. <laughs> Yapabileyim diye. Onun dışında takılıyoruz. Sakin bir nöbet olursa yarın daha yoğun bir gün olacak. Benim işime gelir. O yüzden sakin bir nöbet diliyoruz. Evet, akşam oldu şimdi. Havada biraz rahatladı. Gerilen sinirlerim birazcık toparladı. Şu an sakiniz, iyiyiz, güzeliz. Hiçbir sorun yok. Böyle de olmasını ümit ediyorum. Hani pek konuşamadık, o yüzden şöyle bir açayım konuşalım kamerayı dedim. Az önce arkadaşıma da bahsediyordum. Hani bu vlog olaylarına falan neden döndün, nasıl döndün dedi. Ben dedim hani artık verimli videolar <laughs> üretebilecek kadar vaktim yok. Ama hayatım çok hareketli. Hani paylaşmaya değer şeyler oluyor gerçekten. Keşke her anımı paylaşabilsem, her anımı kaydedebilsem. Aralardan şöyle kesip kesip paylaşabilsem. Öyle bir maalesef ortam olmuyor. Çekmek mümkün olmuyor ama paylaşabildiğim kadarını hayatımın artık vlog şeklinde paylaşmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda hayatım gerçekten çok hareketli. Okul anlamına değil, hastane anlamına değil ama vlogları şimdi birazdan izleyeceksiniz muhtemelen. Diğer anlamlarda hayatımda yeni gelişmeler oluyor. Bir tık kız kardeşim <laughs> sayesinde diyebiliriz. Onlardan da paylaşmayı istediğim gerçekten çok güzel şeyler var. Birlikte son bir aydır modellik kursu <laughs> alıyoruz. Kız kardeşim model olmak istiyor.
Kariyer olarak bunu hedefliyor ve ben de destekliyorum. Ailecek çok destekliyoruz onu. Benim de biliyor musunuz bilmiyorum ama bir Miss Turkey <laughs> geçmişim var. Miss Turkey yarışmasına katılmıştım ve finalist olmuştum. Bunları belki daha sonra anlatsam size daha güzel olur. Boş verin, hastane hakkında konuşalım. Yani hayatımda güzel şeyler oluyor. Birazdan muhtemelen videonun ilerleyen kısımlarında dinleyeceksiniz, göreceksiniz. Şimdilik hastane nasıl gidiyor, doktorluk nasıl gidiyor diye soracak olursanız şu şekilde ben dahiliye stajı alıyorum artık. 2 ay sürecek bu staj. Bu 2 ay boyunca dahiliyede yine rotasyonlarımız oluyor. Ben başta gastro aldım. İkinci olarak endokrin aldım. Şimdi nefroya geçtim. Üçüncüde de yoğun bakım kısmına çalışacağım. Her 15 günde bir bölüm değiştiriyoruz ve orada çalışıyoruz. Oradaki işleri öğreniyoruz. Şimdilik güzel gidiyor. Endokrini sevdim aslında ama bir tık yorucuydu. Şu şekilde sevdim, şu şekilde yoruldum. Her sabah katılmamız gereken bir vizit vardı. Her sabah saat 8.30-9 gibi burada oluyorduk ve bir hasta hazırlamamız gerekiyor ve bunu hocaya sunmamız gerekiyordu. Şöyle her sabah burada olmak zorunluluğu bir tık yoruyordu. Çünkü bazı günler şehir dışından gelmiş oluyorum geceden. Gidiyorum, eve geliyorum, işte 2 saat uyumuş oluyorum falan. Gerçekten çok yorucu olduğu zamanlar oluyordu. Ya da bazen şehir dışına çıkmam gerekiyordu. Biz de katılıp hemen koşup trene yetişip gidiyordum.
Merhaba, selam.
Gel hadi.
Evet.
<laughs> Çok iyi çekmiyor ama.
Kameraya böyle.
Evet Mert, gel.
Ha, merhaba. Evet, oturayım.
İşleyişi, rotasyonları anlatıyorduk.
Hı hı.
Sen en son hangi şeydeydin rotasyonda?
En son nefrolojideydim ben.
Şimdi
Şimdi yoğun bakıma geçtim.
işte şey şeklinde ilerliyoruz, sırasıyla ilerliyoruz. O yoğun bakıma geçti, ben nefroya geçtim. Bu şekilde ilerletiyoruz.
Evet.
Nasıl geçti nefro? Bir anlat bakalım bana, biraz spoiler ver.
Nefro güzeldi. Yoğun bir bölüm değil.
Hı hı.
Hani böyle orada rahat ediyorsun. Kendi işine gücüne bakabileceğin bir bölüm.
Hı hı.
Yani tuz falan çalışmıyorsun ama bence tam işte bir şeyler çalışmalık bir bölüm.
Hı hı.
Endokrindesin. Endokrindeydin daha doğrusu. Endokrinde yoğundun sen.
Evet, yoğunluğum. Ama güzel bir yoğunluktu biliyor musun?
Aynen. Oradan sonra güzel olur.
Hayır, şey beğendim ben. Şimdi bazı insanlar nefret etti endokrini yoğunluğundan. Ama ben ilk defa kendimi böyle doktormuş gibi hissettim, anladın mı? Tamam, ayak işine yine koşuyorsun. Gidiyorsun, kan alıyorsun.
Sen Aysel Hoca'daydın değil mi?
Evet.
Ben sana bir şey anlatayım. Biz işte Kürşat'la şeydeydik. Pediatrideyken hematoloji servis.
Hı hı.
Orada şey var. Özcan Hoca biliyor musun?
Hı hı.
Özcan Hoca'nın şeyi olayı şuydu. Her sabah böyle asistan gibi senin de hastan oluyor.
Hı hı.
Bütün her şeyini sen yapıyorsun aslında. Tamamen sen takip ediyorsun. İşte kanlarıyla uğraşıyorsun. Her sabah muayenesini yapıyorsun. Bir şikayeti var mı?
Hı hı.
Ve en ufak detayına kadar bilmeni istiyor. Yani işte şu kadar mayi alıyorsa niye bu kadar alıyor?
Hı hı.
Şu mamayı kullanıyorsa niye o mamayı kullanıyor böyle.
Hı hı.
Her şeyi soruyordu. İlk başta böyle biraz adapte olmak zor oldu ama oradan çıktığımız zaman şeydi yani.
Şu an evet, doktorlar nasıl çalışıyor biliyoruz.
Doktor. Evet.
Biz de öyle çalışmayı biliyoruz.
Evet.
Yani bundan sonra ben bir servisçi olarak hasta takip edebilirim mesela.
Hı hı hı.
Hani o mottoyu vermiştik ki o nöbet ertesine de mesela izin vermiyordu. Yine o zaman çok şey diyorduk böyle.
Hı hı. Evet, yani gerçekten yorucu oluyor.
Yorucu ve kötü diyorduk ama hani 30 gün boyunca üst üste böyle bu rutine gidince şey oldun.
Hı.
Hani o sisteme adapte oldun ve çıktığın zaman gerçekten okeydin yani.
Biraz daha tatmin hissettin değil mi? Daha hekim gibi hissettin.
Hissettiriyor evet ve hani hastayla işte annesiyle falan da böyle artık çok yakın oldun olmuştum yani ben kendi adıma konuşayım.
Yorucu. Hı, tek bir hastan mı vardı senin?
Ya değişiyordu. Bir tanesi kronik olarak oradaydı.
Hı hı.
Sürekli öbürleri böyle değişiyordu. Orada olan hastayla böyle artık hani gerçekten arkadaş olduk. Daha çok annesiyle arkadaş olduk. Annesi bana böyle bir hediye getirdi falan.
Ya.
Hani dolma kalem aldı dedi.
Ya.
İleride işte eminim hani mesleki hayatında çok sana yardımcı olur. Beni hatırlarsın falan. Ya güzel bir böyle bağ kurmana da yol açıyor yani.
Hı hı. Ya biraz yorucu geçiyor belki süreç ama hani daha öğretici oluyor, anladın mı? Her gün işte onun kanını al, bunun işte sondasını tak, işte şunu yap, bunu yap, pansuman.
Kesinlikle.
Hani bundan ziyade gerçekten hastayla ilgili her şeyi bilmeye çalışmak, hastayı neden konseriyoruz mesela? Ya da işte kon sonucunda yapılacak şeyler, bütün takibini yapmak beni daha hekim gibi hissettirdi ya.
Ki zaten doktorluk bu değil mi yani?
Evet.
Yani şu an yaptığımız
Yani asıl yapmamız gereken şey bizim bu zaten. Hani hoca gerçekten çömez asistan gibi vizitte hasta sunmaktı.
aslında evet. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bence buna dördüncü sınıfta falan başlamamız lazımdı ta.
Hı hı.
Hani orada da vizitlere katılıyorduk ama orada hani böyle pasif elemansın. Sana belki böyle bir soru soruyor, sormuyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Dördüncü sınıftan aslında bu mottoyla yetişsek ki evet hani daha az kişi olsaydık falan olabilirdi yani.
Hı hı. Çok keyifli olurdu. Biz biraz lise kafasında yetiştik maalesef. Hani işte sınavı geçelim, dersi geçelim.
Yani aynen.
İşte hoca çağırmıyor mu, işte yoklama almıyor mu, devamsızlıktan sayılmıyor mu, okey gelmeyelim gibisinden yetiştiğimiz için ve internlük de zaten bu şekilde eksik gidiyor aslında.
Aynen.
Yani internlükte de sen doktorluk tam olarak yapmıyorsun.
Ya bana soracak olursan hani doktorluğu gerçekten bizim sistemde en azından doktorluk yapmaya başlayınca öğreniyorsun.
Evet.
Hani yabancı
Yani bu bilgiyi yaymak birazcık şey oldu ama <laughs> insanları ürküttü ama yani bu bilgiyi yaymak belki ürkütücü ama gerçekten öyle, birazcık doktorlar geçince öğreniyorsun ama tabii doktorluğa da geçtiğinde seni böyle suya atıp işte yüz demiyorlar ki, başına yine bir pratisyen hekim duruyor daha tecrübeli.
<laughs> kırparsın. Hani yumuşak bir geçiş oluyor yani böyle evet.
İşte seninle nöbette kalıyor, seni tek bırakmıyor öğrenene kadar.
Aynen.
Birkaç nöbetini hep daha kıdemli bir doktorla geçiriyorsun.
Ya eminim ki hani mesela bu video işte başka bölümden insanlar izliyorsa ya da başka bölümden mezun olmuş da olabilir. Hani onların da pratik sıkıntısı yaşadığına eminim.
Hı hı.
Kendi işte bir mühendistir, bir avukattır falan.
Hı hı.
Onlar da mesleki deneyim anlamında yani sıkıntı yaşıyorlar.
Evet. Yani birçoğumuz yaşıyoruz aslında.
Ve onlar da aslında işte öğreniyorlar işi yaparken. Ya bu durum burada da biraz öyle yani.
Evet, evet. Maalesef öyle yani. Doktorlukta da öyle. Hani başka ülkelerde nasıl bu açıdan?
Ya benim bildiğim kadarıyla özellikle Avrupa ülkeleri Tamamen pratisyen yetiştiriyorlar tıp fakültelerinde. Hani bizde şey mesela biliyorsun böyle işte abuk subuk bir sendrom. Hani bunu sana öğretiyor.
Hı hı.
Bununla ilgili mesela sözlü sınavda soru çıkarabiliyor. Teorikte işte test sorusu çıkarıyor ve sen hani o sendromu öğrenmek için koşuluyorsun kendini. Diyorsun ki hani böyle ıcığını cıcığını detayını öğreneyim falan ki hayatında görmeyeceğim bir şey. Şey gibi hani liselerde de böyleydi ya işte hocam nerede göreceğiz hayatta.
Hı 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 hı. Evet. <laughs> Hocam matematiği nerede kullanacağız?
Ya sadece lise kafasında olan biz değiliz yani. Aslında üniversite eğitimi de lise kafasında oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani yurt dışında böyle pratisyen yetiştiriyor. Oradan çıktığın zaman bir pratisyen hekimin yapması gereken her şeyi yapabilecek işte kapasitede olduğun ve tiklenmiş oluyor yani artık.
Hı hı.
Ondan sonra hani uzman olmak istiyorsan sen gerçekten uzmanlaşıyorsun. Ya burada işte evet biraz hani pratisyenlik zemin olarak çok sağlam değil. O da hem eğitimden kaynaklanıyor hem kişilerden kaynaklanıyor.
Evet, evet.
Yani bizde çok aynen.
Ya bizim de bakış açımız biraz lise kafası yani. Ben bu kafaya geleli de benim 1,5-2 yıl falan oldu. Akademik olarak kendimi güçlendirmem gerektiğini fark etmem. Çünkü hani biraz çevren neyse olsundur. Bizim çevremizde de hiçbir zaman şey insan yoktu. İşte gidelim makale yazalım, işte gidelim yayın yapalım, hocayı darlayalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Bizim çevremiz bu şekilde değildi. Genel olarak eğer siz de bir tıp fakültesi yazarsanız ya da tıp fakültesindeyseniz çoğu insanın da böyle olmadığını göreceksiniz. Hani çok akademik ilerlemiyoruz maalesef ama aslında çoğu hoca o şekilde olmamızı ümit ettiği için bize hayal kırıklığı dolu bakıyor. <laughs> Yanlış mıyım?
Ya şimdi evet onlar hani hoca akademinin içindeler.
Değil mi? Hı. Hı hı.
Aslında onlar da işte bizden benzer bir yol bekliyorlar ve şey dedin ya çevremizde genelde öyle insanlar yok ve genelde çevremize benziyoruz.
Evet.
Genelde değil biz direkt çevremiziz yani.
Çevremiziz yani. Tamamen çevre.
Direkt olarak bu net. O yüzden evet mesela bu videoyu bilmiyorum böyle izleyip de tıp fakültesine girmek isteyen ve ben iyi bir doktor olacağım diyen arkadaşlar varsa bence iyi doktor olmak isteyen öbür arkadaşlar da kendilerini bir donatsınlar önce.
Evet.
Her şey o zaman yoluna girer zaten.
Evet, kesinlikle ya. Çok doğru dedim biliyor musun? Çünkü ben bu zamana kadar yani benim çevremde hep böyle işte sınavı geçelim. Okulu geçelim. Aman sınıfta kalmayalım. Bu tarz insanlar vardı. Ama tam tersi işte. Belki de okuduğunuz üniversiteyle ilgilidir. Yani ben kendi üniversitem kötü diye demiyorum. Benim üniversitem güzel bir üniversite. Ama belki farklı bir üniversitede okusanız, ne bileyim işte Koç gibi üniversitelerde böyle değildir diye düşünüyorum. Hani biraz okuduğunuz üniversiteyle de Acıbadem'de mesela daha yüksek puanlı insanların gittiği, daha az kontenjan olan, daha çok imkanı olan üniversitelerde biraz daha vizyon artışı olabilir.
Olası. Onu ben de açıkçası destekliyorum.
Hı hı.
Daha az kontenjan önemli ve daha böyle özellerde sanırım daha çok oluyor da Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinin Cerrahpaşa'da falan da öyledir.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha böyle dünyayla iç içe olan üniversitelerde evet vizyon açısından da daha Geniş olarak çıkıyorsun.
Hı hı. Evet. Ya hadi bu olmadı diyelim. Hadi bizim gibi işte Eskişehir'de üniversite okuyorsunuz. Yine de ki bireysel vizyon kazanmak da mümkün. Ha, çok geç olmasın. Olabildiğince böyle baştan başlayıp işte makale yazma, hocayla yayınlar yapma. Ben bu yıl ilk kez bir hocayla birlikte pediatri kongresine gittim mesela Kıbrıs'a. Hani oraya gitmek benim bakış açımı çok değiştirdi. Çünkü doktorluk hep şey gibi hissediyor. İşte sürekli çalışıyorsun, sürekli yoruluyorsun falan filan ama oraya gittiğimde kendimi daha bilimsel hissettim birincisi. Aynı sizin gibi çalışan insanlar orada. Yani üçüncüsü de şu şekilde, yani tatil yapmış oluyorsunuz o kongrelere katıldığınızda.
Evet, iyi tatil yapıyor doktorlar gerçekten.
Tatil yapıyorsun. Ben çok güzel tatil yaptım mesela Kıbrıs'a gittiğimde. Hem orada bir poster hazırlamıştık. Onu sunduk. Bir sunum deneyimi kazandım. Kendimden yaşça büyük ne kadar tecrübeli profesörler vardı yani karşımda ve bunu yapabildim, başarabildim. Böyle bir özgüven kazandım. Hem de boş vakitlerimde gittim denize girdim, gezdim Kıbrıs'ı, yedim içtim. Ve bunu profesörler hani hangi ülkelerde yapıyorlar?
Akademi hayatının en güzel yanlarından biri bu gerçekten.
En güzel yani. Japonya'ya falan gidiyorlar.
İyi çalışıyorsun, iyi geziyorsun.
Hmm.
Bir anlamda aslında dünyayı gezmek için bir fırsat sana.
Evet.
Ve genellikle akıllı insanlarla çevrilisin sen de.
Evet.
Aslında çok yani tatmin edici, güzel bir yaşam biçimi gibi geliyor bana da.
Evet. Evet. Biz şeydeyken, kongredeyken hocaya soruyorum. Hocam diyorum hiç Japonya'ya gittiniz mi diyorum. Evet diyor, Kyoto'ya gitmiştik işte şu kongreyle diyor. İşte bir hafta kalmıştık. Şöyle iyi gezdik, böyle iyi, şöyle güzeldi. Hani gerçekten aslında tıp hayatı doğru kullanıldığında o kadar keyifli bir hale dönüşebiliyor ki.
Aynen, kesinlikle.
Biz de böyle kullanmak istiyoruz ama biraz geç kaldık. Yani bunu öğrenciyken de yapabilirdik.
Yani geç olsun güç olmasın derler.
Aynen. Bazı insanlar belki meslek hayatlarının sonuna kadar buna ulaşamamış oluyorlar ama biz işte ufaktan bir vizyon inşa ettik ama okul bitiyor.
Hakikaten öyle.
Yani benim daha bitmesine var ama Mert mesela bir ay sonra bitirip gitmiş olacak.
Aynen.
Kendi hayatıyla ilgili planları var. <laughs> Onun da bir YouTube kanalı var bu arada.
Evet.
İngilizce ve güzel böyle verimlilik içeren videolar yapıyor.
Bu arada sadece İngilizce ile ilgili yapıyorum.
Evet, İngilizce öğrenmeyle ilgili videolar yapıyor. Altına linkini koyarım.
Gerçekten İngilizce öğrenmek isteyen aranızda varsa ki mesela akademi falan düşünüyorsanız bu şarttır.
Bakarsınız. Evet.
İngilizcesiz olmaz. Yani illa benim kanalı takip edin diye demiyorum ama ben güzel şeyler paylaştığımı düşünüyorum.
Evet.
İngilizce öğrenmek nasıl bir şeydir ya da nasıl öğreniriz? İngilizce öğrenmenin bilimi gibi düşünebilirsiniz. Yani onunla ilgili paylaşıyorum.
Hı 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 hı. Bu alana yönelmen çok iyi oldu. Çünkü bu konuda gerçekten kendini çok geliştirdin. Çok da güzel konuşuyorsun. Ve hani Türk insanı, yani ana dili Türkçe olup sonra İngilizceyi çok iyi öğrenen bir insanın geliştirmesi gereken metotlara bayağı hakimsin.
O konuda
Bu konuyla ilgili eğitmenlik de veriyorsun, değil mi?
evet, şu an bir öğrencim var.
Aha.
Direkt birebir ders veriyorum yani.
<laughs> Aha.
Bununla ilgili şu an bir eğitim böyle materyali de hazırlıyorum açıkçası. Birkaç ay içinde yani internete koymuş olurum diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Böyle hani step by step işte ne yapmalı ne yapmamalı gibisinden.
Evet. Hı hı. Onu böyle Türkçe konuşurken bir tek bu kanalda görebilirsiniz bu arada. <laughs> Diğer her yerde, bütün platformlarda İngilizce konuşuyor.
Aynen. Normalde Türkçeyi daha az kullanıyor olabilirim günlük hayatta.
<laughs> Evet, evet.
Yani birinci, ikinci sınıfta çok zamanımız oluyordu.
Kesinlikle. Yani sanki olmuyormuş gibiydi ama oluyordu, biliyor musun?
Oluyordu.
Oluyordu yani.
Oluyordu.
Tamamen kendi ağlaklığımız. <laughs> Biz hiçbirimiz sadece doktor olmak istemiyoruz.
Ya çok yönlü böyle bir laf var. Onu da belki daha önce söylemişsindir kanalında.
Hmm.
Hani Cenab Şahabettin'in lafı.
Hmm.
O tıbbiye diyor gerçi. Tıbbiyeden her şey çıkar.
Hı hı.
Arada bir de doktor çıkar gibi bir laf.
<laughs> Yazmışım diyorum biliyor musun? Yine de yani her türlü <laughs> yaşadığım her şeye rağmen iyi ki de tıp okumuşum diyorum. Çünkü öğrendiğim bilgi, hani hakim olduğum alan kendimi iyi hissettiriyor birincisi. İkincisi içinde bulunduğum çevre daha izole.
Aynen.
Yani daha eğitimli, daha çok kendisini yetiştiren insanlara maruz kalıyorsunuz.
Bir nevi kalburüstü, evet.
Evet, yani bu yanlış bir şey değil, bu yalan değil. Hani bunu istemek de yanlış bir şey değil bence. Hani vizyonumuzu sadece bizden daha iyi vizyona sahip olan insanlarla bir arada vakit geçirerek geliştirebiliriz aslında. Ya da okuyarak geliştirebiliriz hani.
Aslında bence hayat tamamen bundan ibaret. Yani beynin içine ne giriyorsa çıktı olarak da o var ve senin hayat biçiminde tamamen ona evriliyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden evet bence
Evet, yanınızdaki 5 kişiye dikkat etmeniz lazım.
öyle yani. Mert'ten bu kadar.
Öyle. Bizden güzel böyle felsefi şeyler. Biz nöbet boyunca işimiz olmasa zaten bu tarz şeyler konuşuyoruz. Bazen Mert'in çözülmeyen problemlere yönelik yakarışları oluyor. <laughs> Kürşat geldi.
FBI, FBI, open the door, open the door.
<laughs> Buldun mu sinek ilacını?
Evet, çıkın buradan. Hadi.
Biz sivrisinek sorunsalımızı halledeceğiz şu anda odadaki.
O zaman evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şimdi odayı ilaçladık. Orayı bir kendi haline bıraktık. Şimdi yeni bir hasta gelmiş. Onun dosyasını hazırlayacağız. Fizik muayenesini yapacağız. O şekilde. Alınacak kanlar. Gidiyorum. İnşallah.